Bir Beşiktaş taraftarı olarak muazzam bir transfer sezonuna girdiğimizi ve muazzam bir sezona da başlangıç yapacağımıza inananlardanım. Peki Beşiktaş'taki son gelişmeler ne? Semih Kılıçsoy gidecek mi? Gedson Fernandes'in bildiğiniz üzere 2-3 senedir Rusya'dan talipleri var. Beşiktaş Benfica'dan bonservisini almaya çalışıyor. Peki Beşiktaş Benfica'dan bonservisini alabilecek mi? Beşiktaş Benfica'dan bonservisini alamazsa Orkun Kökçü ile bir takas durumu söz konusu mu? Ve Beşiktaş taraftarlarının tüylerini diken diken eden o kişi başka bir kulüple anlaştı. O kişi başka bir kulüple anlaştı anlaşmasına ama şimdi Beşiktaş taraftarları yine korkutan Noah Okafor transferinde son durum ne aşamada? Şimdi hep birlikte bakalım. Unuttuğumuz bir şey vardı. Her kesime hitap edecek Selim X kanalımıza da abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Bizim altyapıdan çıkardığımız futbolcumuz Semih Kılıçsoy iki gözümüzün çiçeği, her ne kadar ilk çıkmış olduğu dönemlerde Beşiktaş'a katkı sağlamış olsa da son zamanlarda düşen performansı nedeniyle bazı Beşiktaş taraftarları tarafından istenmeyen futbolcu konumuna düşmüş durumda. Peki bu futbolcuyla alakalı Hollanda'ya gideceği yönünde haberler var. Beşiktaş'a yakın gazetecilerin de muhtemelen Semih Kılıçsoy'un Hollanda yolunu tutacağı yönünde ciddi iddiaları var. Muhtemelen de Semih Kılıçsoy gidecek. Peki Semih Kılıçsoy giderse Beşiktaş taraftarı günün sonunda şunu söyler mi? Evet, Semih Kılıçsoy Hollanda Ligi'ne gitti. Hollanda Ligi'nde kendini buldu. Keşke biz bunu göndermeseydik diye karalar bağlar mıyız? Yoksa iyi ki kurtulmuşuz der miyiz? O yüzden bence Beşiktaş camiası, Beşiktaş yönetimi Semih Kılıçsoy'u bence kiralamalı. Ama satın alma zorunlu opsiyonu olabilir. Bu satın alma zorunlu opsiyonu ise 20-30 milyon euro civarında olabilir. Peki Beşiktaş Tammy Abraham'ı transfer etti. Semih Kılıçsoy da gidiyor. Immobile de gitti. Elinde kalacak bir tek santrafor Mustafa Erhan Hekimoğlu var. Teknik ekip tarafından Mustafa Erhan Hekimoğlu'ndan beklenti bir hayli fazla. Lakin Mustafa Erhan Hekimoğlu yeni sezonda bunu karşılayabilir mi? Tabii ki karşılayamaz. O yüzden oraya da ikinci bir transfer bekleniyor. Peki Beşiktaş oraya Tammy Abraham ayarında bir futbolcu mu transfer etmeli rekabet halinde olmaları için, yoksa ondan daha düşük seviyede mi bir futbolcu almalı? Bence Beşiktaş yönetiminin yapması gereken en önemli şeylerden bir tanesi oraya Tammy Abraham ayarına yakın bir futbolcu transfer etmesi lazım ki rekabet ortamı olsun. Mustafa Erhan Hekimoğlu da 3. santrafor olarak görevine devam eder. O da ikinci santraforu zorlayacak seviyeye gelmeli. Beşiktaş sağ beke ve sol öne transfer yapacak mı? En ciddi konulardan bir tanesi bu. Lakin orta alanı da unutmamak lazım. Beşiktaş orta alana da transfer yapacak mı? Arkadaşlar Kyle Walker-Peters'le Bir seviyeye Beşiktaş geldi. Anlaşması çok yakın. Zaten Kayode ile alakalı herkes Kayude'yi kötülerken ben kendi kanalımda Kayode ile alakalı olumlu şeyler söyledim. Siz de sağ olun teveccüh ettiniz. O video 25.000 kişi izledi. Bu da benim için çok kıymetli ve çok değerli. Sağ bek konusunda Kyle Walker-Peters'le Beşiktaş yönetimi ciddi olarak anlaştı. Birkaç gün içerisinde o haberin de açıklanmasını bekleyenlerdenim. Gelelim sol ön konusuna. Sol önde Beşiktaş kimi görmek istiyor? Ciddi anlamda o alanda Beşiktaş yönetimiyle çelişen birisiyim. Beşiktaş yönetimi Noah Okafor'u transfer etmek için can atıyor. Ama ben Noah Okafor'a en fazla karşı çıkanlardan bir tanesiyim. Sebebi ise bu futbolcu sakat. Bizim bu futbolcuyu almamamız lazım. O yüzden Beşiktaş rotasını başka bir yere çevirmesi gerekirken hala Noah Okafor konusunda ısrar ediliyor ve anlaşılmaya da çok yakın. Bu da bizim moralimizi bozan haberlerden bir tanesi. Gelelim Beşiktaşlıları mutlu edecek habere. Mamadou Baju Kızıl Yıldız'la anlaştı. O yüzden yüreğinizi ferah tutun. Beşiktaş'tan ne vereceği belli olmayan zaten iki tane scout transferi yapıldı. Ara transfer döneminde bunlardan bir tanesi Elan Ricardo'ydu. Bir tanesi de Kenny Arroyo'ydu. Sonuçta ne oldu? Kenny Arroyo kısmen Beşiktaş'a fayda sağlamış olsa da Elin Ricardo hala ne vereceği belli olmayan futbolculardan bir tanesi. İnşallah Elin Ricardo da sezon başı kampını güzel geçirip Beşiktaş'a katkı sağlar diyelim. Zenit Beşiktaş'a Gedson Fernandes konusunda 20 milyon euro civarında bir bonservis bedeli önerdi. Lakin bunun %50'si Benfica'da olduğu için Beşiktaş yönetimi bu paranın yarısını Benfica'ya vermek istemiyor. Benfica'ya vermek istememesinden dolayı da buradan gelecek paranın çoğunluğunu bana ver. Ama Benfica'da bu işe sıcak bakmıyor. Peki bu işin çözümü ne? Beşiktaş yönetimi de şunu söylüyor. Gedson Fernandes zaten yıllardır bizim oyuncumuz. Biz buna iki gözümüzün çiçeği gibi baktık ve oyuncu tam bir Beşiktaş sevdalısı oldu. Sen eğer bu transfer döneminde bize yardımcı olmazsan biz de zaten Gedson'un sözleşmesi bitiyor. Futbolcuyla tekrar masaya oturup yeni bir sözleşme imzalarız. Daha sonrasında bu futbolcuyu Zenit'e satarız yönünde Benfica ile pazarlık halinde. Ama ben bu transferin seneye kalacağına değil de bu sene gideceğini düşünenlerdenim. Yani muhtemelen Gedson Fernandes bu sene Beşiktaş'a elveda diyecek. Ama şöyle de bir gelişme var. Orkun Kökçü gelişmesi. Orkun Kökçü'yü çok yakın zamanda Beşiktaş'ta göreceğiz. Daha önceki videolarımda da söyledim. Canlı yayınlarda da söyledim. Bunun sebebi ise şu. Orkun Kökçü'nün ailesinin çok iyi bir Beşiktaşlı olması ve Beşiktaşlı muhabirlerden ve gazetecilerden Gökmen Özcan'ın futbolcunun ailesiyle iletişime geçtiği ve futbolcuyla konuştuğunu, Beşiktaş'a gelmeye çok sıcak baktığını, Türkiye'de oynarsam bir tek Beşiktaş'ta oynarım dediğini dile getirdi. İşte Gökmen Özcan'ın o söylemi.
Burada da Orkun Kökçü'den bahsetmek istiyorum. Orkun Kökçü biliyorsun Hocasıyla beraber bir problem yaşamıştı. Benfica Teknik Direktörü Bruno Lage'la bir problem yaşadı ve ayrılık kararı aldığı iddia edildi. Ben oyuncunun ailesiyle görüştüm. Uzun yıllardır da temasım var. Yani Hollanda'dan beri. Beşiktaş'ın gündemine ilk geldiği günden beri benim ailesiyle temasım var. Yakından da takip ediyorum geleceğini, kariyerini daha doğrusu. Ve Galatasaray ve Fenerbahçe ile ismi yazıldı medyada. Bunları da gördük. Ben dün aile bireylerinden biriyle görüştüm ve şunu sordum. Benfica'dan ayrılmak istiyor musunuz? Bu birinci sorumdu. Şu cevap verildi. Biz hocayla, Orkun hocayla kavga etti, tartışma yaşadı ama bu yani bardağı taşıran belki de son damla oldu. Zaten 2 yıllık bir planlama yapmıştı Orkun Benfica'da. Burada 2 yıllık bir planlama yapmıştı. O 2 yıllık planlamanın zaten sonuna geldik. Bizim Benfica için çizmiş olduğumuz kariyer planı böyleydi. Biz zaten bu sezon ayrılacaktık.
Evet, ama sonuçta kontratlı oyuncusu.
Evet. Yani. Ama biz ayrılmayı zaten planlamıştık. Böyle bir düşüncesi var. Bu taraf böyle. Ama tabii ki Benfica tarafı var. Benfica'da diyor ki ben bu oyuncuya kardeşim 30 milyon euro ödedim. 30'u getiren alır diyor. Ama isteyenler olsa da şu anda Orkun için Avrupa pazarında 30 milyon euroluk bir teklif yok. Bu da bir realite.
Zaten herhalde Orkun'un bu 2 yıllık Benfica planlamasının sonunda Avrupa'nın daha büyük bir kulübüne gitmek var diye tahmin ediyorum.
Kesinlikle. Zaten Benfica yani bu anlamda bir yani star maker bir yer.
İyi bir pazar.
O yüzden de çok önemli. Şimdi 30 milyon bir teklif şu anda mümkün gözükmüyor. Tabii ilerleyen dönem için aynı şeyi söyleyemeyiz belki de. Ama Galatasaray ve Fenerbahçe'ye yazılmasını ben direkt olarak aile bireylerine sordum. Yani burada yani komşuya falan <laughs> sormadık yani. Çünkü uzun yıllardır da takip ettiğim bir isim. Çünkü direkt ismi verince de problem olabiliyor. O yüzden ismi vermiyorum kime sorduğumu. Aile bireylerinden biri demek istiyorum. Şu söylendi bana. Galatasaray ve Fenerbahçe haberlerini biz de okuyoruz. Ama Orkun'un Türkiye'de gidebileceği, gitmek isteyeceği tek kulüp var. O da çocukluktan beri taraftarı olduğu Beşiktaş Kulübü. Bu net. Şimdi Sayın Başkan Serdal Adalı da konuyla ilgili açıklama yaptı. Henüz yani resmi bir şey yok dedi ama şimdi 30 milyon euroluk teklif gelmedi. 10 milyon euroluk teklif geldi. Benfica kabul etmedi. Oyuncu da ben tutturdu ayrılmak istiyorum diye. Zaten bu tarz şeylerde biliyorsun neler yaşandığını. Aynısı yani Osimhen gibi dünya yıldızı ayrıldı takımdan kiralık olarak. Şimdi bu iş çıkmaza girdi. Problem yaşandı. Oyuncu gitmek istiyor. 30 milyon euro istiyor Benfica. Teklif yok. Böyle bir çıkmazda kiralama opsiyonu devreye girebilir.
Senaryoda.
Kiralama opsiyonu ortaya çıkabilir. Burada da Beşiktaş bir numaralı burada aday olur. Diğer Avrupa ülkelerindeki takımlara göre. Evet. Kim isterse istesin. Zaten çok büyük bir takım isterse 30'u verir alır. O ayrı konu. O rakamı bulamazsa eğer ben net şekilde söylüyorum Beşiktaş bu transferde agresif bir şekilde yer alabilir. Bir nabız yoklama olmuş.
Resmi olmayan şekilde Beşiktaş kulübünden bir nabız yoklama olmuş. Oyuncu tarafı da net bu konuda. Yani bunu söyleyebilirim. Orkun Kökçü defteri belki bugün henüz sıcak değil ama transfer döneminin orta ve sonlarına doğru Orkun Kökçü ve Beşiktaş isimlerini biz daha çok yan yana görebiliriz. Bu ikili zaten bir araya gelecek eninde sonunda. O bu yaz mı olacak? Zor bir ihtimal ama bu yazda olabilir diye düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, bu da demek oluyor ki Beşiktaş'ın orta sahasında ilerleyen dönemlerde Kayode ve Orkun Kökçü ikilisini görmeye çok ama çok yakınız. Çok yakın zamanda Orkun Kökçü de Beşiktaş'a hayırlı uğurlu olsun diyebiliriz. Gelişmeler bu şekildeydi. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda videoyu beğenmeyi, Selim X kanalını da takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.